Merhaba arkadaşlar, Nurcan'ın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için vişne konservesi nasıl yapılır, onun tarifini paylaşacağım. Yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Destek olmak için abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Öncelikle bahçemizdeki vişne ağacımızdan vişnelerimizi topluyoruz. Vişnelerimizi güzelce yıkayıp sap kısımlarını ayıklıyoruz. Kışlık konserve vişnemiz için vişnelerimizi güzelce yıkadık, ayıkladık. Tenceremizin içerisine koyduk. Ben göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Üzerini dolacak kadar su ilave ettik ve vişnelerimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, vişnelerimiz kaynamaya başladı. Üzerine beyaz köpükler oluştu. Üzerine oluşan beyaz köpükleri alabilirsiniz. Vişnelerimiz fazla dağılmadan içerisine iki su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, vişnelerimizi yaklaşık bir saattir kaynatıyorduk. Vişnelerimiz oldu. Fazla dağılmasını istemiyoruz. Şimdi yıkayıp kuruladığımız, sıcak suda yıkayıp kuruladığımız kavanozlarımızın içerisine kışlık konserve vişnelerimizi koyuyoruz. Vişnemizi koyduk. Kenarlarını temiz bir bezle silip ağzını sıkıca kapatıyoruz. Çok sıcak.
Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim deyip kavanozlarımıza vişnelerimizi dolduruyoruz.
Geç geç. Tamam. Hı? Ee,
Evet arkadaşlar, birinci tenceremizi yaptık. Vişne konservemizi. Şimdi ikinci tenceremizi yapıyoruz. Aynı şekilde vişnemizi tenceremizin içerisine koyduk. Kaynadıktan sonra üzerine yaklaşık iki su bardağı şeker ilave ediyoruz. Arzuya göre isterseniz hiç koymayabilirsiniz. İsterseniz daha fazla da şeker koyabilirsiniz. Bu şekilde şekerlerimiz eriyene kadar hafif bir şekilde karıştırıyoruz. Bu şekilde vişnelerimiz dağılmadan pişiriyoruz. Şimdi kavanozlara koyabiliriz.
Evet arkadaşlar, vişne konservemiz hazır. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok lezzetli oldu. Kalan vişnelerimi de vişne suyu yaptım. Akşamdan hazırladığımız vişne konservelerimizi sabaha kadar ters bir şekilde bekletip sabah konservelerimizin kapaklarını kontrol edip serin bir yerde saklıyoruz.